Bu el ile tatmin olma konusunda bir noktada izin vardır. Bir noktada caiz görülmüştür. Yani bir noktada yapılabilir denilmiştir değerli kardeşlerim. O nokta neresidir? O nokta da şurasıdır muhterem kardeşlerim.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Birinci olarak kıyamet gününde Müslüman oldukları halde kabirlerinden kendilerine katırandan elbiseler giydirilmiş bir şekilde dirilenler olacaktır. Peki bu insanlar kimlerdir? Bunlar niçin bu hale gelmiştir? Bunları da şöyle açıklamaya çalışayım inşallah. Müslüman oldukları halde kıyamet gününde kabirlerinden kendilerine katırandan elbiseler giydirilecek olan kimseler bu dünya hayatındayken herhangi bir konuda kibirlenenler olacaktır. Kibir duygusuna, büyüklenme duygusuna kapılarak yaşayanlar olacaktır. Allah Azze ve Celle bu dünyadayken kibir duygusuna kapılanları, herhangi bir konuda büyüklenenleri ve bundan dolayı tekrar tevbe etmeyenleri ahirette bu şekilde cezalandıracaktır. Şimdi bakınız muhterem kardeşlerim. Büyüklük sadece Allah Azze ve Celle'ye ait olan bir vasıftır. İnsanoğlunun herhangi bir konuda kibirlenmesi, büyüklenmesi, büyüklük taslaması Allah Azze ve Celle'ye ait olan bir vasfı kendisinde görmeye çalışmasıdır. Ki bu durum çok büyük bir hatadır. İnsanoğlunun bu konuda haddini bilmesi lazımdır. Allah Azze ve Celle bir kişiye maddi veyahut manevi nimetler vermişse, İnsanoğlunun bu nimetler karşısında yapması gereken kibir, yani büyüklenme duygusuna kapılması değil, her şeyi verenin sadece Allah Azze ve Celle olduğunun kanaatine vararak şükür ve tevazu içerisinde olmasıdır. Eğer kişi bunu yapamazsa, yani kendisine verilen nimetler karşılığında tevazu yerine kibir duygusuna kapılırsa, ben ettim, ben eyledim, ben yaptım, ben büyüğüm derse, hakikaten bunun cezasını ahirette çok feci bir şekilde ödeyecektir. Onlar kabirlerinden biraz evvel de ifade ettiğimiz gibi kendilerine katrandan elbiseler giydirilmiş bir şekilde dirileceklerdir. Ve ayrıca kibir duygusuna kapılan insanlara verilecek olan ceza sadece bununla da sınırlı değildir. Allah Azze ve Celle mahşer gününde onların yüzüne dahi bakmayacaktır. Nitekim bu konu hakkında Müslim'de geçen bir hadisi şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, üç sınıf insan vardır ki Allah Azze ve Celle mahşer gününde bunların yüzüne bakmayacak. Bunlar ile konuşmayacak, bunları temize çıkarmayacak.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular sahabe-i kiram efendilerimiz. Dediler ki ya Resulallah bunlar kimlerdir? Bu üç sınıf insan kimdir dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaben buyurdu ki bu insanlar birinci olarak yaptığı iyiliği başa kalkan kimseler, ikinci olarak yalan yere yemin ederek elindeki ticaret malını daha iyi bir fiyata satabilmek için uğraşan kimseler, üçüncü olarak da kibir duygusuna kapılanlar, büyüklenme duygusuna kapılanlar dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şekilde cevap verdi. İşte kibir duygusuna kapılan insanların çekeceği bir diğer azap da budur muhterem kardeşlerim. Allah azze ve celle mahşer gününde onların yüzüne bakmayacak, onlar ile konuşmayacak, onları temize çıkarmayacaktır. Şimdi bu hadis-i şerifin açıklaması olarak sizlere şunları söylemek istiyorum. Birinci olarak Allah Azze ve Celle'nin mahşer gününde bir kulu ile konuşmaması demek, o kişiye memnun olacağı, o kişinin hoşnut olacağı şeyleri söylememesi demektir. Ya ne kadar büyük bir azap değerli kardeşler. Düşünsenize Allah Azze ve Celle size asla hoşnut olacağınız bir şey söylemiyor. Asla memnun olacağınız şeyler söylemiyor. Hep bir gadap içerisinde, hep bir azap içerisinde. İkinci olarak da Allah Azze ve Celle'nin mahşer gününde bir kulun yüzüne bakmaması demek de o kuluna merhametiyle muamele etmeyecek olması demektir. Bu da çok muazzam bir olaydır değerli kardeşlerim. Ve üçüncü olarak da Allah Azze ve Celle'nin mahşer gününde bir kulunu temize çıkarmayacak olması demek, o kişiyi azap görmesine sebep olacak günahlardan arındırmayacak olması demektir. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin rahmeti geniştir. Rabbimizin rahmeti sonsuzdur. Senin yapmış olduğun bir sevaptan dolayı, bir hayırdan dolayı Allah Azze ve Celle senin diğer bütün günahlarını temize çıkarabilir. Ancak kibirli olan kimseler Allah Azze ve Celle bunu yapmayacaktır. Kibirinden dolayı, dünya hayatındayken büyüklenmesinden dolayı Rabbimiz onun diğer günahlarını da temize çıkarmayacaktır. Allah Azze ve Celle bir kuluna bu şekilde muamele ederse o kişinin cehennemden başka gidecek bir kapısı yoktur. Onlar Allah Azze ve Celle'nin şiddetli azaplarıyla dolu olan cehennem ateşine gireceklerdir değerli kardeşler. Ve o insanların, kibirli olan insanların, büyüklenen insanların, benim diyen insanların cehenneme gideceğini bildiren bir hadis-i şerif var. Paylaşmak istiyorum inşallah sizinle. Buyuruluyor ki değerli kardeşlerim, bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram efendilerimize sordu. Dedi ki, sizlere cehennemliklerin kim olduklarını söyleyeyim mi? Sizlere cehennemliklerin kim olduklarını haber vereyim mi dedi Efendimiz. Sahabe-i kiram efendilerimiz dediler ki, buyurun ya Resulallah, sizi dinliyoruz dediler.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem saymaya başladı. Dedi ki cehennemlik olan insanlar bu dünya hayatındayken katı kalpli olan kimseler, kaba olan kimseler, cimri olan kimseler ve kibir duygusuna kapılan kimseler cevabını verdi değerli kardeşim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennemlikleri sayarken içerisinde kibirli olan insanların olacağını da bildirdi. Gördünüz değil mi değerli kardeşlerim? Bir kibir duygusuna kapılmak, büyüklenme duygusuna kapılmak ta nelere nelere sebep oluyor. Kabirinden diriliyorken katrandan elbiseler giymiş bir şekilde diriliyorsun. Yetmiyor mahşer yerinde Allah Azze ve Celle senin yüzüne bakmıyor. Yetmiyor mahşer yerinde Allah Azze ve Celle seninle konuşmuyor. Yetmiyor Rabbimiz senin diğer günahlarını temize çıkarmıyor. Bu da yetmiyor, gideceğin yer cehennem ateşi oluyor değerli kardeşim. Allah Azze ve Celle bizleri kibir duygusundan muhafaza eylesin. Eğer yapmışsak, eğer girmişsek böyle bir duyguya, işlemişsek böyle bir günahı, hakkıyla tevbesini yapmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Daha sonra ikinci olarak değerli kardeşlerim, kıyamet gününde Müslüman oldukları halde kabirlerinden leşten daha pis kokmuş bir halde dirilenler olacaktır. Peki bunlar kimlerdir? Bunları da şöyle izah etmeye çalışayım inşallah. Müslüman oldukları halde kabirlerinden leşten daha pis kokmuş bir şekilde dirilecek olan kimseler bu dünya hayatındayken şehvetinin peşinden gidenler olacaktır. Şehvetinin sefasını sürenler olacaktır. Yani daha kolay anlayacağımız bir dil ile zina yapanlar olacaktır değerli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bu dünyadayken zina müptelası olanları ve bundan dolayı tekrar tövbe etmeyenleri ahirette bu şekilde cezalandıracaktır. Onlar mahşer yerine leşlerden daha pis kokmuş bir şekilde geleceklerdir. Şimdi bakınız muhterem kardeşlerim. Bildiğiniz üzere zina ayet ve hadislerde kesin olarak yasaklanmıştır. Kesin olarak haram kılınmıştır. Nitekim İsra suresinde Allah Azze ve Celle zinaya yaklaşmayın buyuruyor. Zina yapmak bir tarafa dursun, Allah Azze ve Celle zinaya yaklaştıracak davranışlardan dahi uzak durmamızı emrediyor bizlere. Ve bu emire uymadığımız takdirde de kıyamet gününde kabirden diriliyorken leşlerden daha pis kokmuş bir şekilde dirileceğimizi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildiriyor. Ve bu durum idrak edebilene gerçekten çok büyük bir sıkıntıdır değerli kardeşlerim. Ve ayrıca bu zina konusunda şunları belirtmek istiyorum. Zina etmek demek sadece kişinin kendisine helal olmayan bir başkasıyla cinsi münasebette bulunması demek değildir. Hadis-i şeriflerde bildirildiği üzere neredeyse bütün azaların, neredeyse bütün organların zinası vardır. Mesela kişinin kendisine helal olmayan bir başkasına dokunması elin zinasıdır. Kişinin kendisine helal olmayan bir başka kimseye yürümesi ayakların zinasıdır. Kişinin kendisine helal olmayan bir kişiyle nahoş bir şekilde konuşması dilin zinasıdır.
Kişinin kendisine helal olmayan, haram olan bir kimseye alıcı gözle bakması da gözün zinasıdır. Aynı şekilde bu maddeler de zina hükmündedir değerli kardeşlerim. Mümin olan bir kimsenin cinsi münasebet zinasından korunduğu gibi aynı şekilde bunlardan da korunması lazımdır. Aksi halde biraz evvel de ifade ettiğimiz gibi bunu yapamazsa, bunu başaramazsa ahirette çok ağır cezalara maruz kalabilir muhterem kardeşlerim. Onlar bu zina günahından dolayı, zinadan kendilerini koruyamadıklarından dolayı ahirette normal bir şekilde dirilmek durduğu yerde leşlerden daha pis kokmuş bir şekilde dirileceklerdir. Allah Azze ve Celle bizleri bu duruma düşmekten de muhafaza eylesin inşallah. Ve ayrıca değerli kardeşlerim, zina etmenin cezası sadece bununla da sınırlı değildir. Zina etmek hadis-i şeriflerde buyurulduğu üzere kişinin direkt olarak cehenneme gitmesine de sebep olabilecek konumdadır. Bu konu hakkında buyuruluyor ki değerli kardeşlerim, bir gün sahabe-i kiram efendilerimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Dediler ki ya Resulallah, insanları cennete en çok götürecek olan şey nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaben dedi ki Allah azze ve celle'ye saygı ve güzel ahlaktır cevabını verdi. Sahabe-i kiram efendilerimiz tekrar sordular. Dediler ki ya Resulallah, insanı cehenneme götürecek en çok şey nedir dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de cevaben dedi ki kişinin dili ve cinsel organıdır diye cevap verdi muhterem kardeşler. Yani kişinin cinsel organına hakim olamaması, onu koruyamaması, onu helal yollarda değil de haram yollarda kullanması hadis-i şerifte bildirildiği üzere değerli kardeşlerim kişinin cehenneme gitmesine sebep olabilir. Ha tekrar tevbe eder, temizlenir, aklanır, paklanır, orasını bilemeyiz. Ama temizlenmezse uyarı açıktır muhterem kardeşler. Rabbim bizleri bu duruma düşmekten de muhafaza eylesin inşallah. Daha sonra bu zina yapmanın cezası hakkında buyurulan başka bir hadisi şerifimiz var. Onu da paylaşmadan geçmek istemiyorum. Buyuruluyor ki değerli kardeşlerim, bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden anlatayım ben de sizlere. Daha kolay anlaşılabilsin. Efendimiz diyor ki bir gece ben rüyamdayken Cebrail ve Mikail yanıma geldi. Konuya geçmezden evvel şunu da belirteyim de akıllarda soru işareti kalmasın. Değerli kardeşlerim, peygamberlerin görmüş olduğu rüyalar vahiy niteliğindedir. Vahiyden hiçbir şekilde farkı yoktur. Ha Cebrail aleyhisselam Allah azze ve celle'den aldığı haberi direkt olarak peygamberlere getirmiş, ha da peygamberlerimiz hangisi olursa olsun değerli kardeşlerim rüyalarında görmüş. Hiçbir şekilde farkı yoktur yani. Öyle onların görmüş olduğu rüyalar sizin benim görmüş olduğum rüyalar gibi değildir. Direkt olarak vahiydir muhterem kardeşlerim. Onu belirteyim.
Konumuza geleyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Diyor ki ben bir gece rüyamdayken Mikail ve Cebrail benim yanıma geldi. Dediler ki ya Resulallah haydi kalk gidiyoruz. Beni kaldırdılar. Bir yere geldik. O beldeye geldiğimiz zaman bir de baktım ki çok aşırı derecede feryat-ı figan sesleri geliyordu. Bağırma çağırma sesleri geliyordu. Ağlaşma sesleri geliyordu. Bir de baktım ki kocaman fırın gibi yapılar vardı. İçerisine baktığımda çıplak erkek ve çıplak kadınlarla doluydu. Hem çıplak erkekler hem de çıplak kadınlar vardı. Onların altlarından alev fışkırıyordu, alev geliyordu. O alev ile beraber onlar yanıyordu, azap görüyorlardı. Ben merak ettim, sordum meleklere, Cebrail'e ve Mikail'e. Dedim ki bunlar kimlerdir? Bunlara neden bu şekilde azap ediliyor? Bunlar neden bu şekilde azap çekiyor dediğimde onlar bana şu şekilde cevap verdiler. Dediler ki ya Resulallah, bunlar dünya hayatındayken zina eden erkeklerdir, zina eden kadınlardır cevabını verdi değerli kardeşlerim. İşte dünya hayatındayken zina edenlerin, şehvetinin peşinden gidenlerin, Allah Azze ve Celle'nin bu konudaki emrini çiğneyenlerin çekecekleri azap bunlardır muhterem kardeşlerim. Kıyamet gününde ne olacak? Diriliyorken leşten daha pis kokmuş bir halde dirilecekler. Yetmeyecek, onlar cehennem azabına gidecekler eğer tevbe etmezlerse. Bu da yetmeyecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rüyasında gördüğü gibi kocaman fırınlar içerisinde azap görecekler değerli kardeşlerim. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle bizleri ömrümüzün sonuna kadar kendisinin rızasına uygun bir şekilde yaşamayı nasip ve müyesser eylesin. Son olarak değerli kardeşlerim, sohbetimi kapatmazdan evvel hazır zina konusuna girmişken çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Belki tuhafınıza gidebilir ancak anlatmazsam ahirette ben sıkıntıya girerim. Allah Azze ve Celle bana sorar. Der ki ey kulum ben sana fırsat vermiştim, ben sana imkan vermiştim. Tamam anlatıyordun, bunu niye anlatmadın der, ben sıkıntıya girerim değerli kardeşlerim. Ondan dolayı sadece Allah rızası için bir kardeşiniz olarak uyarı babında söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi el zinası sadece kişinin kendisine haram olan bir başkasına dokunması demek değildir. El zinası sadece bu değildir yani. Kişinin kendisini el ile tatmin etmesi de el zinasıdır muhterem kardeşlerim. Bu durum da son derece ceza ve vebal içerir. O şekilde söyleyeyim. Kimi rivayetlerde buyuruluyor ki elini nikahlayan, yani eli ile kendisini tatmin eden kimse lanetlenmiştir buyuruluyor değerli kardeşlerim. Bu bir. İkincisi ise Kendisini eli ile tatmin eden bir kimsenin ahirette o eli kendisinden hesap soracak buyuruluyor. Allahu Ekber. Yani mesela şunu diyebilecek o el kişiye, sahibine: sen beni helal yolda kullanmak varken neden haram yolda kullandın? Neden beni pis işlerine alet ettin? Neden beni zina yolunda kullandın? Neden Allah Azze ve Celle'nin haram kılmış olduğu bir yerde uğraştırdın sen beni? Diyecek el kişiden, sahibinden hesap soracak değerli kardeşler. Bu da öyle hafife alınacak bir durum değildir asla. Her zaman söylüyorum, idrak edebilene, Allah korkusunu kalbinde hissedebilen bir kişiye gerçekten çok büyük bir sıkıntıdır muhterem kardeşler. Ancak bunu da belirteyim, bunun da vebali üzerinden kalksın. Bu el ile tatmin olma konusunda bir noktada izin vardır. Bir noktada caiz görülmüştür. Yani bir noktada yapılabilir denilmiştir değerli kardeşlerim. O nokta neresidir? O nokta da şurasıdır muhterem kardeşlerim. Eğer bir kimse bekarsa, sadece bekar olmak yetmiyor ve kişinin zinaya, yani büyük zinaya düşme tehlikesi varsa, yani gidip de başka birisiyle, kendisine haram olan bir kişiyle baş başa beraber olma tehlikesi var ise, o zaman kendisini el ile tatmin etmesi caiz görülmüştür, yapılabilir denilmiştir değerli kardeşlerim. Hanefi fıkhının görüşü bu yöndedir. Benim kendi kafamdan uyarlamış olduğum bir şey değildir. Ancak dikkatinizi çekerim, bu konuda kişinin amacı zevk veyahut keyif almak olmayacak, Allah korkusundan dolayı büyük zinaya düşmemek olacak amacı. Altını tekrar çizerek söyleyeyim ki ya hoca da demişti deyip sıkıntıya girmeyelim yani. Kişinin amacı keyif ve zevk almak olmayacak. Allah korkusundan dolayı büyük zinaya düşmeme maksadıyla olacak muhterem kardeşlerim. Anlatabildim mi inşallah? Allah Azze ve Celle anladığımız gibi de idrak etmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbim ömrümüzün sonuna kadar kendisinin rızasına uygun bir şekilde hayat sürmeyi nasip ve müyesser eylesin. Rabbim cümlemizden razı olsun.